Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi tanıtacağım size. Ama ilk dışarıya çıkalım bakalım. O ne? O ne arkadaşlar, o kim? Bir dakika, o kim? O kim? Arkadaşlar hayır, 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 hayır. Git. Şimdi gel evi ara ama yukarıya çıkma, atla. Arkadaşlar git evi ara ama yukarıya çıkma, atla. Evet arkadaşlar, ne yapayım? Şey, sosum geliyor galiba. Bakayım. Geliyor galiba. Benim evin niye tavanında bu kadar delik var? Geliyor galiba.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Aa, aa, kapı sesi geldi. Kapı sesi geldi. Kapı sesi. Kapı sesi geldi. Arkadaşlar kapı sesi geldi.
Ha, bu kapıdan.
Allah'ım. Allah'ım kaçmam lazım.
Ha, öldü. Bu ne? Ha, televizyonmuş lan.
Yukarı çıkma. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım.
Ha.
Arkadaşlar beni görmedi. Oh, oh.
Neyse, bu ev kiminmiş?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar onunla savaşacağım. Onunla savaşacağım. Ona bizim köyümüze gelmek neymiş göstereceğim. Ona bizim köyümüze savaşmak neymiş göstereceğim.
Bizim eve gel.
Ona bizim köyümüzde savaşmak neymiş göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim. Arkadaşlar. Ah arkadaşlar.
Ha, duydum. Şimdi gidip birazcık insan öldüreceğim. Ha.
Neredesin lan hele burayım?
Ha. İnsan gel lan.
Neredesin oğlum?
Adam.
Eceline gel. Eceline gel. Neredesin? Sen nasıl benim köyümdeki insanları öldürürsün?
Ha. İnsan. Vallahi billahi insan. Gel lan buraya.
Neredesin oğlum? Aa Herobrine arkadaşlar. Git buradan. Git buradan.
Sen.
Ah, ah. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Hayır. Kaçmalıyım. Herobrayim. Herobrayim arkadaşlar. Konuş konuş. Gel buraya çocuk.
Lan gel buraya çocuk.
Gelmeyeceğim. Sen kimsin? Sen kimsin? Biz koskoca Devran. Sen kimsin?
Git lan.
Kimsin sen? Sen kimsin? Bırak elmayı.
Doğru yumurtası istiyorum.
Ne dinozor yumurtası ya? Burada öyle bir şey yok. Lan hayır. O dinozor yumurtası alamaz arkadaşlar. Onun da videosu gelecek yakında. Dinozor yumurtası çaldım ben ondan. Sana bir şey soracağım. Şey, ben senin dinozor yumurtanı çaldım diye mi sen bana bu böyle yapıyorsun? Aa, o zaman devam. Diktim arkadaşlar. Gel lan gel gel. Koskoca Devran Elman ailesiyiz lan biz. Gel lan gel gel.
Git lan.
Oh. Oh. Bir sene buraya. Arkadaşlar bir yere saklamam lazım.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar o yumurtayı alıp bir yere saklamam lazım. Sen hiçbir yere gidemeyeceksin. Ugh. Gel lan gel korkak. Portaldan gelmiş arkadaşlar. Arkam, arkandayım. Ugh. Gel gel.
Gel lan.
Köylüyü de öldürememiş salak. Oh kırdım. Aldım yumurtayı. Aa köylü öldürüyor.
Yumurta. Kral.
Lan o yumurtayı bana ver lan. Sarı kaç, sarı kaç. Sarı, sarı kaç. Git git.
Aa, öldürüyorlar.
Ah git. Git. Ah, ah. Ah, ah. Niye buradan?
İş yerine gidemediler.
Hayır. Adamlarımı öldüremez. Ah, seni pislik. Benimle boya düşemiyorsun değil mi? Seni pislik. Hayır, iş yerime gitmesin arkadaşlar. Ben size ev videolar çekeceğim.
Aa, bu ne?
Ha, benim adamlarım oku var.
Bana lan. Onların canları. Onu alacağım lan. Benim canlarım neymiş? Onlar
Bakın arkadaşlar benim adamlarım oku var. Vurun. Lan vursanıza şunu.
Gelin lan. Hepinize tek. O sandık.
Arkadaş, arkadaşlar bana pusu kuracağım.
Sandık. Oha sandık vallahi billahi sandık. Neyse dışarıya çıkıyorum. Burada da hiçbir şey yokmuş.
Arkadaşlar.
Fakir, fakir, fakir. Şuraya çıkayım ya.
Evet arkadaşlar gelsin ona pusu kuracağım.
Hello.
Aaaa!
Aa, of. Gel lan. Aa. Ah. Kaçın. Sudan çıkamaz. Sudan çıkamaz. Evet evet onu öldürmeliyim. Aa. Aa.
Gel lan buraya. Gel lan.
Hayır.
Aa.
Aa. Kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar burada, burada hayvan kafesleri var. Oraya girmem lazım. Beni görmesin.
Hayvan kafesi mi? Hayvan kafesini hiç sevmem.
Aa, o zaman görüşürüz. Arkadaşlar inşallah beni görmez ya. Ya gelme pislik.
Neredesin?
Şimdi çıkamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok korkuyorum. Aç aç kafesi aç. Kafesi aç.
Ay bu ne?
Gir içeri içeri. Hiç de sevmem de hiç de sevmem.
Hiç de sevmem.
Lan! Evet ben de seni öldüreceğim. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa.
Tamam bayıldı.
Aa, arkadaşlar.
Şimdi o diğer otele gidelim. Orada.
Şöyle.
Oo, bayağı bir güzel yere geldim.
Arkadaşlar bayıldım.
Oo, bu ev benim artık.
Nerede bu Herobrayim ya? Şimdi gidip pislik biri nasıl bayıltırsan arkandayım.
Gel o zaman.
Arkandayım oğlum. Gel lan. Gel ulan. Öldüreceğim seni. O yumurtayı alamayacaksın.
Sen beni öldüremeyeceksin.
Alamayacaksın.
Kim dedi alamayacak?
Alamayacaksın.
Kim dedi?
Aa!
Kim dedi lan?
Aa!
Aa!
Aa, ölmedin. Ölmedin. Aa!
Aa!
Canım full saldır bana. Bana saldır, bana saldır.
Gel.
Aa, bayıldım. Arka Aa, arkadaşlar bayıldım. Aa. Başım bu kadar burada uyandım. Burası neresi? Oh, oh, elmaslara bakın. Evet arkadaşlar bizi görmüyor çünkü bir şeyler yiyor. Şimdi onunla öyle bir saldırı yapacağım ki ona. Öyle bir saldırı yapacağım ki bana vuramayacak. Üstünü çıkar çıkar.
Lan.
Aa düş. Düş buraya düş sen.
Aa, aa.
Lan! Ah, ah, salak. <laughs> Aa. Aa, bayıldım.
Ah, lan, beni baltı baltı uyandırıyorsun. Gel lan. Gel lan. Gel gel. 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 Aha! Aa! Beni göremiyor arkadaşlar. Ah! Ah! Şimdi öleceksin lan. Şimdi öleceksin. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Eğer o Herobrine'ı yenmemi istiyorsanız like atın ve abone olun. Bir dahakine arkadaşlar görünmez adam olabilir yanında. Ondan korkuyorum. Çünkü beni tek başına öldüremezdi. Görünmez adamla işbirliği yapmış olabilir. Eğer bir dahakine.
Alo. Görünmez adam.
Arkadaşlar ses buraya kadar geliyor.
Ee, bir gün
Arkadaşlar sesini duydum. Of. Arkadaşlar.
e, bir gün gelebilir misin?
Arkadaşlar bir dahakine onun içinden geçeceğim. Benim tanıdığım bir malzemeci var. Her şeyi bana verecek ve içinden geçecek. Şimdi onun konuşmasını dinleyin. Görünmez adamla konuşuyor.
Alo, görünmez adam. Ee, e, ben bir tane insan buldum. Her gün her gün onu yeniyorum ve e, o da beni yenmeye çalışıyor. Ve bir gün gel, yanıma geleceksin. Tamam, yarın gel. E, onu öldürelim.
Evet arkadaşlar duydunuz. Video bu kadar da sizi seviyorum. Tehlikedeyim. Bay bay.